Dostlar, pikniğe geldik biz. Bütün o Allah'ım, annem, babam, amcam, eniştem burada. Biz şu benim arkadaşım var ya Asel, o da gelecek. Ama da nerede kaldılar bilmiyorum ben de. O yüzden onlar geldiği zaman burada video çekmeyi düşünüyorum. Aslında ilk başta vermeyi düşündüm ama veremedim. Arabadayım, şarkı açıyorduk. Canlı yayını da yaptık aynı telefonla. Hatta ben öyle bir şey aldım. Şişirilmemiş. Bununla bir de part 1'i yapacağım. Bakın böyle yuvarlak bir şey aldım. Onunla ben bir şey yapacağım da. Ondan dolayı bundan aldım, şişirilmemiş. Abi şişiriyordu. Ben bunların şişirilmemişi 50 TL. Olumlu da gene 50 TL. İkisi de neden öyle bilmiyorum. Bir de kampanya yapmışlar. Bilmiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir zaman videoya devam edeceğim.